Herkese merhabalar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir umarım. Biz çok iyiyiz.
Evet.
Bugün kardeşimle birlikte soru cevap birbirimize soru cevap birbirimizi ne kadar tanıyoruz daha çok doğrusu.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz?
Hem de yani siz de öğrenmiş olacaksınız. O zaman videomuza geçelim değil mi? Hadi 1, 2, 3.
Ki
Evet, hadi bakalım şimdi soru. En sevdiğim yemek ne benim? Benim en sevdiğim yemek. Evet. Ben çok yemek seçen bir insanım yani. Ben balık yemem. Et yemem. Balığı ağzıma sürmem gerçekten. Et yani et yerim de çoğu et yemem. Sadece döner yerim. Başka ne yemem? Tavuk da yemem ama bazı tavukları da yerim. Kanat yerim. Sadece kanat. Neyse, bu konumuzla alakasız bir şey.
kapatalım. En sevdiğim yemek neydi?
Benim en sevdiğim yemek ne? Hadi.
Ben biliyorum mercimek ama ilk başta ne olduğunu unuttum.
Ne? Cevabı ne?
Mercimek.
Nasıl mercimek?
Ne unuttum işte.
3 tane var benim en sevdiğim. Üçünü de söyle. Çabuk ol. Hadi ya.
<laughs> Unuttum. Seninle.
Benim nasıl kardeşim bu ya?
<laughs>
Beni tanımıyor. Evet, artık bir söyler misin? Benim en sevdiğim yemek ne?
Ha tamam, buldum. Yeşil mercimek.
İkincisi? Yeşil mercimek doğru.
Yeşil mercimek. İkincisi.
Hadi ya, hızlı. Ne kadar yavaş düşünüyorsun.
İkincisi ne? Ben senin ne yediğini bilmiyorum ki.
Ben bir şey yemem zaten. Bu çok kolay bir şey. Benim yediğim şeyler sayılıdır. Onun için bilmen gerekiyor. Beni tanımıyor, görüyor musunuz?
Evet.
Siz bile bilmişsinizdir be. Hadi 3 tane. Biri yeşil mercimek. 2 tane kaldı.
Unuttum.
Yuh. Bilmiyor. Pes mi ediyorsun?
Evet. Neydi?
Obeyde ben en çok ne severim? Söylüyorum. Yeşil mercimek. Bundan sonra söylemen yasak. Mantı, yaprak sarması.
Ben de mantı diyecektim de.
Deseydin. Deseydin o zaman, değil mi arkadaşlar? Yani 2 saattir bunun için bekliyoruz değil mi arkadaşım? 2 saattir beni tanıyamamış. Yani neyse, sen en sevdiğin yemek çok, her şeyi yiyor kendisi. Yani önüne ne koysan yer. En sevdiğin yemeği bilmiyorum ben senin. Ama mantı olabilir, sarma olabilir, lahmacun falan olabilir bunlar bence.
Bir tane daha kaldı.
Lahmacun, mantı, yaprak sarması.
Evet. Evet, bitti. Doğru bildim.
Zaten bunları söylemiştim.
Ama sen yeşil mercimek seviyordun. Ben lahmacun.
Hayır, şimdi söyledim ya az önce. Ben söylemedim mi arkadaşlar bunu? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, söyledim ben.
Ya bir soruda ne kadar takıldık. Sorumuz neydi? En sevdiğimiz yemek ve biz bunları söyledik. Benim yeşil mercimek, mantı, yaprak sarması. Onun ikisi. Üçünü sırala.
Lahmacun, mantı, yaprak sarması. Ben de yaprak sarmasını çok seviyorum.
Yaprak sarması incecik. İncecik olacak, böyle kalem gibi incecik, serpçe parmağın kadar olması gerekiyor. Bir soruda ne kadar çok takıldık değil mi ama ya? Sıradaki sorumuzu alalım. Evet, sorumuz şurada çekiyor. Evet.
En sevdiğim hangi?
En sevdiğim film nedir? Film. Muhammed Emin film izlemez ki.
Ben zaten ablamın yanında dolaşmıyorum ki bir günde. Ne yaptığını hiç bilmiyorum.
Ben film, en sevdiğim film yani. Film, sinema filmi. Ben film izlerim, severim de.
Ama ben senin yanında olmuyorum sen film izlerken.
Yo. Hadi ya. Sen film izlemezsin.
Bilmiyorum.
Onun için senin yok.
Evet.
Benimkisi ne? Hadi ben buldum bir tane şu anda aklımda.
Bir bilmiyorum.
Hadi. Yani hiçbir şey mi bilmiyor, görüyor musunuz? Sinirlenmeye başlıyorum şu anda. İyi düşün. En sevdiğim film.
Film.
Hatta bunun sinemasına çok gitmek istemiştim ama gidememiştik. Yuh ya, hiçbir şey mi bilmiyor. Bu nasıl kardeş?
Ben pes ediyorum. Söyle.
7. Koğuştaki Mucize. Tabii ki de. Yani ondan güzel film var tamam ama çok iyi.
Öbürküsü ne?
Aras Bulut çok iyi oynamıştı o filmde ya gerçekten.
Öbürküsü ne?
Yani bence en iyi film oydu yani. Çok duygusaldı, ben çok ağlamıştım. Neyse ya, bilemiyor hiçbir şeyim. Nasıl kardeş bu gerçekten? Yeni soruyu alalım. Yeni sorumuz gelsin.
En sevdiğim hayvan türü.
Hayvan desen o. En sevdiğin hayvan. Benim ne? Önce sen söyle.
Tavşan, kedi.
Evet. Aynen, benim tavşan. Hatta dünkü vlogda söylemiştim tavşanımızla olduğunu ve öldüğünü. İşte anlattım ben, oradan izlersiniz vlogu, önceki vlogu. Hani önceki vlog değil, Azra'la olan vlog yani. Neyse, senin de kediyle köpektir diye düşünüyorum.
Ben köpek sevmiyorum.
Ne seviyorsun?
Ben de bilmiyorum. Ben bütün hayvanları severim.
Ben de severim de en sevdiğim hayvan bence tavşan.
Ben kuşu severim. Tavşan da severim.
Hadi. Sen bilmiyorsun. Ben vallahi o her şeyi biliyorum ben.
Kediyle köpek işte.
Yeni soru ver bize.
En sevdiğim müzik türü nedir?
Pop. Türkçe pop seninkisi kesin.
Benim de. Evet.
Benim?
Seninki de duygusal mı?
Slow müzik. Türkçe. Ben yabancı şarkı dinlemem.
Ben dinlerim.
Slow müzik, evet.
Diğer sorumuza geçelim mi?
Diğer sorumuza geçelim. Hadi.
En sevdiğin renk nedir?
Seninkisi bence yeşil ve ya da mavi.
Evet, bildin. Seninki de pembe ve mor.
Evet. Pembe ve mor. Ama benim en sevdiğim pembe. Mor değil. İkinci olarak da sarı. Yeni soru. Yeni soruyu istiyorum.
En sevdiğim sandviç türü nedir?
En sevdiğim sandviç türü. Aa, bir dakika, ben soruları şuraya yazmam için bizim dik oturmamız gerekiyor. Neydi soru? En sevdiğim sandviç türü.
Sandviç türü.
Bence sen her şeyli yersin. En çok bence karışık falan yersin ya da salamlı kaşarlı yiyebilirsin.
Ben tek salamlı kaşarlı bir de domates.
Domates. İçinde ne olacak seninkisinin?
Domates, kaşar, salam, işte öyle. Domates.
Benimkisi ne peki? Şuradan gelen ışık çok parlatıyor bizi. Neyse. Neydi soru? Evet, ben seninkisini bildim sayılır. Benimkisi ne? Ben sadece sandviçte onu yerim. Başka hiçbir şey yemem.
Sen sandviç yemezsin ki neredeyse hiç.
Yo, yerim ama arada yerim yani. Sandviç ekmeğin içinde ne severim? Evet.
Et türü galiba.
Et mi? Et.
Et değil de.
Ne hadi? Cidden beni hiç tanımıyor. Var ya, bunu bir arkadaşıma sor. Bilir. Yemin ederim bilir.
Bana anlatmıyorsun ki sen.
Ya ben yemiyor muyum sandviç?
Yiyorsun.
Çok arada da olsa dışarı çıkarken falan, mesela dışarıda gezerken acıkırsam mesela canım çektiğinde falan yerim. Ama neli yerim? Sıkıntı bu. Hadi sana sucuklu sandviç.
Sucuklu. Salamlı.
Evet, içinde sandviç ekmek.
Kumru. Kumru gibi.
Yani ben kumruyu çok severim. Kumrunun içinde sosis, kaşar, ketçabı çok severim. Okulda da hep kumru yerim falan da. Ama benim sandviç diyor. En sevdiğim sandviç türü. Sandviç ekmeği.
Sandviç.
İçine ne dedin? Salam dedin. Başka ne koyulması gerekiyor?
Sen salam dedin.
Salam ve evet.
Kaşar. Başka.
Başka?
Sen domates yemezsin.
Domatesten nefret ederim ama siz yiyin.
Salatalık. Ne koyulur başka?
Bu kadar mı diyorsun?
Evet.
Bildin. Ben sandviçi salamlı, kaşarlı severim.
Salamlı kaşarlı.
Evet, böyle severim.
Diğer
Şaşırdınız mı? Şaşırmayın canlarım. Diğer soruyu alabilir miyiz? Evet.
Dinlenmek için en sevdiğim yol nedir?
Diğer. Dinlenmek için en sevdiğim yol.
Benim.
Ben uyurum.
Ben de.
Uyumak. Uyumak yani. Başka bir şey değil. Sizin ne? Yorumlarımız kapalı tabii, yazamıyorsunuz. Yani yorumlar kapalı, siz yazamıyorsunuz. Instagram'dan DM'den yazın bana. Oradan görebilirim.
Buraya koyar şu an şöyle.
Senanur alt tire Ergen. Alt tire galiba. Bu. Bu olabilir. Hatırlamıyorum <laughs> Instagram ismini. Hayalindeki meslek yani.
Benim doktor ya da öğretmen.
Muhammed Emin'inkisi Niye söyledin?
İşte bilmiyorum.
Muhammed Emin bir şey olmak istemiyormuş. Üniversite okumak istemiyor kendisi.
Yok.
Evet. Ben diyorum ki sen doktor olacaksın.
Tamam, doktor.
Doktor olacaksın. Buradan da söylüyorum.
Doktor ya da.
Kendisi doktor olacak. Ben zorluyorum.
Ya da öğretmen.
Benim ne? Benim küçük, bak çocuk yani küçüklüğümden beri hayalim bir taneydi. Neydi o?
Avukatlıktı.
Evet. Avukatlıktı hayalim ama bu değişti. Sonra ne oldu?
Öğretmen.
Din öğretmenliği. Şimdi yine değişti. Şimdi ne? Büyük ihtimalle bunu olacağım.
Bunu ben bilmiyorum. Bu neydi?
Eniştem dedi ya geçen gün benim fikrimi değiştirdi. Yoksa din öğretmeni olacaktım. Ben eczacı olmak istiyorum şu an. Evet, hayalimdeki meslek bu. Eczacılık.
Eczacılıkmış.
Bakalım tutturabilecek miyiz? Puanı 470 küsür. 450'den başlıyor. <laughs> Yani. Ne yapalım? Deneyeceğiz yani. Neyse, diğer soruyu açalım şimdi. Yeni soruya okuyorum ve ayakkabı numaramız kaç? Soru bu. Benim ayakkabı numaram kaç?
30, 34, 35.
Emin misin? Son kararını ver.
35.
İki şık.
35.
Evet.
Bir de 34. 35, 36 mı yok?
Ha, evet. 35-36 benim ayakkabı numaram. Seninkisi 33-34.
30, 32.
33-34 bence.
Anne.
Evet. Diğer sorumuz gelsin. Okuyorum. Kaç kilo? Kilom kaç kiloyum? Kaç kiloyum?
40, 41 buçuk falan.
Son kararın.
41. Evet.
41 mi?
Ya da 40.
Evet. 41.
Tamam 41 evet.
41 yani bildi ya. 41 evet 40 dedi. 41 buçuk dedi ama benimkisi 41.
Benimki ne? Benimki ne?
41 kiloyum. Senin kilon bence 70 mi? <laughs> Ay, işin şakası bir yana. 35 falan mı?
Yok be.
Bence o kadar varsın. Bana yetiştin. Bu yazın var ya. Yazın çok içecek içti Ice tea. Niçin? PUBG'den UC falan çıkıyor ya. Onun için çıksın diye hep Ice tea'leri içti. Kapakları
Dökeyim mi arkadaşlar? Dökeyim mi?
ne? Kapaklarındaki şeyleri de aldım. PUBG için. Kilo aldı bu yazın biliyor musunuz? Bu çocuk 25, 26, 27 kilo mu neydi?
Yok. Bir yıl önce 29 kiloydum. 29 kiloydum pandemi başlamadan.
29 mu? Pandemiden önce 29'muş. 40 olmuş. 40 olmuştur bu 40.
Yok be ne 40.
36, 37 varsındır. Bana yetişmişsindir ya.
33-34. Tartılmadığım için 33-34.
Aha. Kesin kesin.
Bilmiyorum ki ben de.
<laughs> Kaçıncı sorudayız acaba? Şurada yazıyordur zaten kaçıncı sırada olduğumuz. Evet, yeni soruya bakıyorum. Burcum ne? Evet. Benim burcum ne?
Boğa.
Boğa. Emin misin?
Evet.
Bravo.
Çünkü boğa gibisin.
Boğa.
<laughs>
Boğanın bütün özelliklerini taşıyorum biliyor musunuz?
Sinirleniş aynen.
Hemen bir anda sinirlenirim, bir anda da sinirim geçer benim. Bunu çok kişi bilir.
Benim ya.
Çok sinirlenirim. Kin tutmak isterim ama hemen unuturum. Çok unutkanım. Çok kıskancım. Yani ben boğa kadınının şeyini, bütün şeylerini taşıyorum yani üstümde. Neyi deniyor işte ona? Özellikleri bütün hepsi bende var. Tam bir boğa insanı. Ama ikizler de olabilirim. Çünkü çok kararsız bir insanım. Senin burcun oğlak. Evet. Oğlak. Ocak doğumlu. 9 Ocak. Benim doğum günüm niye hep Ramazan'da ya? Benim hep doğum günüm Ramazan'da. Yazık bana. 11 Mayıs. Yazık bana.
11 Mayıs.
Diğer sorumuza geçelim.
Evdeyken en çok ne yapmayı seversin?
Evdeyken
Ben telefon oynamayı severim.
ben de bütün gün odamda oturur ve telefonumla oynarım.
Televizyon.
Ders çalışmıyorum.
Ders çalışmıyorum ama artık çalışmaya başladım. Niye okullar açılacak? Aklım yerine yeni geldi. O yazılar nasıl bitecek arkadaşlar? O videomu büyük ihtimalle paylaşmış olurum bunu attığımda. O yazılar nasıl bitecek? O kadar yazı var ki anlatamam size. Gecenin ikisinde yazıyordum halen daha. Bitmedi biliyor musunuz? Halen daha var. Çok zor ya. Of. Vallahi billahi. Neyse. Onları yazacağım ben. Daha hala geziyorum. Neydi sorumuz? Evdeyken en çok ne yapmayı seversin? Arkadaşımla mesajlaşmayı, konuşmayı severim.
Ben de kuzenlerimle işte.
Buradan Nurgül'le Feyza'ya selam gönderiyorum. Feyza Nur beni çok aramıyor. Onunla çok konuşmuyorum yani. Onunla buradan kızıyorum. Beni niye aramıyorsun arkadaşım?
Ben de buradan Ta ve
Sen benim arkadaşım değil misin? Niye beni arayıp mesaj atmıyorsun? Evet, buradan sana sesleniyorum.
ben de buradan
Nurgül hep merak eder beni. Yani hep yazar. Nasılsın? İyi misin? 5 dakika dönmeyeyim. Hemen merak eder, Muhammed Emin'e yazar. Yani ikisini de çok seviyorum ben onları.
Ben de buradan Ta ve Yusuf Emen'e selam gönderiyorum. Hepinize öpüyorum.
Kahve Yusuf hemen kuzenlerimiz oluyor. Yeni sorumuzu alalım.
Hiç ameliyat geçirdin mi?
Hiç ameliyat geçirdin mi? Hiç ameliyat oldun mu? Evet, sorumuz burada. Oldun mu?
Ben olmadım. Sen de olmadın.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu soruları biz kendimiz cevapladık. Birbirimizinkisini bilmeye çalışmadık son zamanlarda.
İlk başta öyleydi, evet.
Bozduk şeyi. Unuttuk çünkü. Kendimiz cevap verdik. Neyse. Sen hiç ameliyat olmadın.
Sen de olmadın.
Evet. Evet. Yeni sorumuzu alalım.
Gerçekleştirmek istediği en büyük hayalin nedir?
Senin bence hayalin yok. Var mı senin hayalin? Pes ediyorum varsa da.
Yok.
Yok mu? Benim hayalim ne?
Senin hayalin var mı?
Benim var. 2-3 tane var yani. Hadi. Söylesene. Muhammed Emin'in hayali yok. Ama benim var. Ve bil bu hayalimi.
Ne acaba?
3 tane falan var yani.
Düşünüyorum.
Söyleyeyim mi?
Bir tane söyle.
Sen söyle. Bir tane, evet. Bunu herkes biliyor.
Görünmez olmak.
Hayır ya, bunlar benim hayalim değil.
Ne söyle.
Söyleyeyim mi? Birinci hayalim İstanbul'a gidip her yerini karış karış gezmek istiyorum. Yani gezmediğim bir yer kalmasın istiyorum. Her sokağına girmek istiyorum. İkinci hayalim Karadeniz turu. Rize, Trabzon, aman Allah'ım çok güzel. Ordu çok güzel. Bir de Kapadokya. Evet, ben gezmek istiyorum. Okumak benim hayalim değil galiba. Ama okuyacağım. Yani okumak da istiyorum ama hayalim, ama en büyük hayallerim bunlar. Bu üçüydü.
Diğer sorumuza geçelim mi o zaman?
Hadi geçelim ver diğer soruya.
En çok neye üzülür?
En çok neye üzülürüm? Ben en çok neye üzülürüm? Bence sen birisi ölünce üzülürsün yani.
Ben
Herkes öyle üzülür. Herkes ölür. Yani ölüm, ben de öyle. En çok ölüm acısına çok üzülürüm. Evet hadi.
en büyük korkusun nedir?
En büyük korkum yalnızlık. Benim en büyük korkum yalnızlık. Bak yine kendikimi söyledim. Sen de kendikini söyle hadi. Ya elini indir şuradan.
Benim en büyük korkum köpek.
Benim yalnızlık ya. Yalnız kalmaktan çok korkarım. Tamam evde kalırım böyle ama yani hayatta yalnız kalmaktan çok korkarım. Ve yani çok korkarım ben bundan. Köpekten de çok korkarım. <laughs> Köpekten korktuğumu da biliyorsunuzdur herhalde. Yeni soruyu söyle. Yeni sorumuz, hangi takımı tutuyorsun? Sen Fenerbahçelisin.
Sen de.
Evet, bu kolaydı. Hangi takımı tutuyorsun? Fenerbahçe, Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe'yi tutuyoruz.
Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçe.
Maç hiç izlemiyorum ama ben. Aynen, o zaman geçelim diğer soruya. Diğer sorumuz
En iyi arkadaşın kim?
en iyi arkadaşım.
Benim.
Seninkisi Erdem.
Seninki de Nurgül.
Nurgül.
Ya da ikisi de Nurgül de Feyza da.
Bir tanesi.
Feyza.
Feyza. Feyza benim kıymetimi bilmiyor, biliyor musunuz? Feyza Nur benim kıymetimi hiç bilmiyor. Buradan sitem ediyorum ona. Niye benim kıymetimi bilmiyorsun Feyza Nur? Bak burada bile açıklıyorum seni sevdiğimi. Şuraya yazıyorum. Evet, yeni sorumuz şu ki bir süper gücün olsa ne olmasını isterdin?
Yapmak.
Sorumuz bu. Seninkisi bence görünmez olmak isterdin sen.
Sen de
Doğru mu peki? Görünmez olmak mı isterdin?
evet.
Benimkisi ne?
Uçabilmekti galiba. Ya da sen de görünmez olabilmek.
Son karar. Son kararın?
Görünmez olabilmek.
No no no. Benim zaman yolculuğu. Eskiye gidip anneannemi, teyzemi falan görürdüm. Ne güzel olurdu değil mi ya? Teyzem, anneannem, yengem. Ne kadar çok özledim onları.
Ben de.
Ah ah, sen hatırlamazsın bile. Teyzem hatırlarsın. Sen daha çok küçüktün. Soru bitti artık. Soru soracak soru kalmadı yani burada.
Kaç?
Yani soru bitmedi de yani. Ay, yeter ya, çok bile şey yaptık. Uzun olmasını istemiyorum. Obeyde lütfen biraz sessiz olur musun? O zaman videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Muhammed Emin de kanalıma konuk olduğu için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.